Tam gölgeyi oluşturmak için nelere ihtiyacımız var? Bir tane ışık kaynağına ihtiyacımız var. Bir tane opak cisme ihtiyacımız var. Işığı geçirmeyen opak bir cisme ihtiyacımız var. Bir de gölgenin düşeceği bir düzleme ihtiyacımız var. Bir perdeye ihtiyacımız var. Bir duvar gibi bir yüzeye ihtiyacımız var. Şimdi gördüğünüz gibi tam gölge burada görüyorsunuz. Şimdi gölgeyi nasıl büyütürüz, nasıl küçültürüz? Gölgeyi büyütme yöntemlerinden bir tanesi ışığı cisme yaklaştırmak. Opak cisme yaklaştırdığımız zaman gölge büyür. Evet, gördüğünüz gibi opak cisme yaklaştırdık ve gölgeyi büyüttük. İkinci yöntem, tam gölgeyi büyütmek için opak cismi ışık kaynağına yaklaştırmak. Evet, gördüğünüz gibi gölge büyüdü. Evet, şimdi üçüncü yöntemi göreceğiz. Gölgeyi büyütmenin üçüncü yöntemi, tam gölgeyi büyütmenin üçüncü yöntemi perdeyi uzaklaştırmaktır. Perdeyi opak cisimden uzaklaştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi perdeyi uzaklaştırdığımız zaman tam gölge büyümüş oldu. Şimdi gölgeyi büyütmek için yöntemlerimizi bir daha tekrarlayalım. Gölgeyi büyütmek için neler yapıyoruz? Opak cisimle ışık kaynağını birbirine yaklaştırıyoruz. Bu bizim gölgemizin büyümesine neden olur. Bakın, ikisi birbirine yaklaştı mı gölge büyüyor. Bu ikisi birbirine yaklaşacak. Bakın, opak cisimle ışık kaynağı birbirine yaklaşacak. Perde de uzaklaşacak. Bakın, kocaman bir gölge oluşturmuş olduk. Gölgeyi büyüttük. Şimdi de tam gölgeyi küçültelim. Tam gölgeyi küçültmek için hangi yöntemleri uygulayabiliriz? Işık kaynağını opak cisimden uzaklaştırabiliriz. Bakın, gölge küçüldü. Bir başka yöntemimiz tam gölgeyi küçültmek için opak cismi ışık kaynağından uzaklaştırmak. Bakın, gölge küçüldü. Evet, gölgeyi küçültmek için bir başka yöntemimiz perdeyi opak cisme yaklaştırmak.
Evet. Gördüğünüz gibi gölge küçülmüş oldu. Gölgeyi küçültmek için ne yapacağız? Bakın, gölgeyi küçültmek için opak cismi ve ışık kaynağını birbirinden uzaklaştıracağız. Perdeyi de bu şekilde yaklaştıracağız. Gördünüz mü? Bu sefer de gölge küçülmüş oldu. Evet. Şimdi gölgeyi tekrar büyütelim. Gölgeyi büyütmek için ne yapacağız? Opak cisimle ışık kaynağını birbirine yaklaştıracağız. Bakın. Perdeyi de uzaklaştıracağız. Şimdi de gölgeyi küçültelim. Gölgeyi küçültmek için ne yapacağız? Işık kaynağını ve opak cismi birbirinden uzaklaştıracağız. Perdeyi de opak cisme yaklaştıracağız. Şimdi de gölgeyi büyütelim. Gölgeyi büyütmek için ne yapacağız? Opak cisimle ışık kaynağını birbirine yaklaştıracağız. Perdeyi de uzaklaştıracağız. Evet. Şimdi de gölgeyi küçültelim. Gölgeyi küçültmek için ne yapacağız? Işık kaynağıyla opak cismi birbirinden uzaklaştıracağız. Perdeyi de yaklaştıracağız. Evet, şimdi bir tane soru sorayım size. Bakalım doğru cevap verebilecek misiniz? Opak cismi ışık kaynağına yaklaştırırsam gölge büyür mü küçülür mü? Hadi bakalım, herkes tahminini yapsın. Opak cismi ışık kaynağına yaklaştırıyorum. Evet, herhalde tahmininizi yapmışsınızdır. Yaklaştıralım. Opak cismi ışık kaynağına yaklaştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gölge büyüdü. Peki bir tane daha sorayım. Perdeyi opak cisimden uzaklaştırırsam ne olur? Yani arkaya doğru perdeyi alırsam ne olur? Herkes tahminini yapsın. Gölge büyür mü küçülür mü? Perdeyi arkaya doğru götüreceğim. Evet, herkes tahmini yapmıştır. Perdeyi arkaya doğru götürüyorum. Bakın, gölge büyümüş oldu. Evet, şimdi başka bir tane yapalım. Opak cismi perdeye yaklaştırırsam ne olur peki? Herkes tahminini yapsın. Opak cismi perdeye yaklaştıracağım. Evet, gözlemleyelim. Bakın, gölge küçüldü. Peki bir tane daha soralım. Işığı opak cisme yaklaştırırsam ne olur?
Evet, herkes tahminini yapsın. Büyür mü küçülür mü? Işığı opak cisme yaklaştıracağım. Işığı opak cisme yaklaştıracağım. Evet, gölge büyüdü.